Bugün itibariyle Almanya sınırları içerisinde 510 vatandaşımız koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti. Yüzlerce vatandaşımız şu anda hastanelerde yoğun bakımda yatan vatandaşlarımız var. Evlerinde tedavi olmaya çalışan vatandaşlarımız var. Durum bu şekildeyken bu tedbirlerin gevşetilmesi demek yeni ağır tabloların da ortaya çıkması anlamına geliyor. Bu nedenle ben hiçbir şekilde bu tedbirlerin gevşetilmesinden yana değilim. İster Almanya, Fransa, Hollanda, Belçika, Danimarka neresi olursa olsun görünen şu ki tedbirler gevşetildiğinde virüs atak yapıyor ve mutasyona uğruyor değerli izleyicilerimiz. Danimarka'da bildiğiniz üzere bizon hayvanlarında koronavirüsün mutasyona uğradığı ve insana geçtiği ifade edildi. Yeni sıcak bir gelişme var. Danimarka'da yine çiftliklerde değerli izleyicilerimiz kedilerde de koronavirüs pozitif çıktı ve bunun da mutasyona uğradığı açıklandı. Yani değerli izleyicilerimiz, koronavirüs ağını, çapını genişletiyor. Daha önce yapılan araştırmalara göre hayvandan insana geçmediği söylendi ama gelen son haberlerle beraber ciddi anlamda bir alarm durumu söz konusu. Bakın 17 milyon vizon itlaf edildi, kediler itlaf edildi. Çünkü insanoğlu gerçekten çok aciz. Teknoloji, para, bilim vesaire şu anda koronavirüs karşısında gerçekten diz çökmüş halde. Bakın Almanya'da sadece Kasım ayı içerisinde yaklaşık 600 bin kişi işsiz kaldı. 600 bin. Önümüzdeki günlerde bu rakam daha da artacak. Binlerce iş yeri iflas noktasına geldi. Maalesef tablo daha da ağırlaşıyor. Bu son durumla ilgili olarak değerli izleyicilerimiz, Almanya Cumhurbaşkanı Steinmeier bir açıklama yaptı. İnsanların Noel havasını yaşayamadığını, sevdikleriyle buluşamadığını ve bir dönemden, çok zor bir dönemden geçtiklerini ifade etti. Ve şöyle devam etti sözlerine Almanya Cumhurbaşkanı Steinmeier: salgın geleceğimizi alamayacak ama bu yıl Noel sessizce geçecek. Etrafımızda insanlara dikkat ve şefkat gösterelim, umut verelim ve sıcak bir söz söyleyelim. Telefon edelim veya modası geçmiş bile olsa oturup bir mektup yazalım diyor değerli izleyicilerimiz. Yani tablonun aslında şu anki şartlar içerisinde iyi olmadığının göstergesi. Bununla ilgili olarak tabii ki bilim insanları bir taraftan çalışıyor, siyasetçiler önlem almaya çalışıyorlar ama şu ana kadar başarılı oldular mı? Hayır, olmadılar. Eğer başarılı olsalardı şu anda koronavirüsle ilgili daha da aşağıya giden rakamları görürdük. Tedbirlere rağmen, alınan tedbirlere rağmen koronavirüsle ilgili rakamlar hala yukarıya doğru çıkıyor, yükseliyor.
Tabii insanların bir kısmı belini aşıya bağlamış vaziyette, bir kısmı ise bunun bir oyun olduğunu, koronavirüsün yeni dünya düzeni için insanların karşısına sunulan bir korku imparatorluğu olduğunu ve dünyayı da değiştirmek için insanların alışkanlıklarını değiştirmek için, devletlerin ekonomilerini alt üst etmek için ortaya konulan bir senaryo olduğunu ifade ediyor. Biliyorsunuz Almanya'da, Berlin'de 20 bin kişinin katılmış olduğu gösteriler yapıldı ve dünyanın pek çok noktasında koronavirüsle ilgili alınan tedbirler protesto ediliyor. Tabii böyle bir tablo var. Bir kısmı şunu söylüyor haklı olarak ve insanların ister istemez kafasında soru işaretleri oluşuyor. Bakın, Çin koronavirüsle mücadeleyi başardığını açıklıyor. Yani koronavirüsü kontrol altına aldığını ve vakaların çok ciddi oranda azaldığını ifade ediyor. Milyarlarca insan yaşıyor. Ama aynı Çin diğer taraftan dünyaya yapmış olduğu aşıyı satmaya çalışıyor. Peki Çin bu aşıyla mı koronavirüsü yendi? Hayır. Tabii ki mevcut şartlar içerisinde aşı olmadan koronavirüsü yendiğini ifade ediyor. Madem öyle değerli izleyicilerimiz, o zaman Çin nasıl yendiyse insanoğlu, diğer insanlar, diğer devletler, toplumlarla bu şekilde yensin diyor bazı insanlarımız haklı olarak. Nitekim videolarımızın altına yazılan yorumlarda da ben buna benzer pek çok yorumu gördüm, bizzat okudum. Şimdi diğer taraftan ise bakın Almanya'da Profesör Doktor Uğur Şahin'in başında olduğu eşi Özlem Türeci ile beraber BioNTech firması ve Amerikan ilaç şirketi Pfizer'la ortaklaşa yürütmüş oldukları yeni bir aşı var. Bu aşıda şu anda %95 başarı elde edilmiş vaziyette. Bir tarafta da böyle bir gerçek var. Tüm dünya devletleri bu aşıyı alabilmek için sıraya girmiş vaziyetteler. Biraz sonra geleceğim. Almanya'da, Fransa'da, Hollanda, Belçika ve diğer ülkelerde aşılama çalışmaları ne zaman başlayacak? İnsanlar aşı olduklarında gerçekten koronavirüsten korunacak mı? Bir daha koronavirüse yakalanmayacak mı? Bunların hepsini anlatacağım. Ama şunu ifade etmemizde fayda var değerli izleyicilerimiz. Bu aşılarla ilgili ciddi anlamda insanların kafasında soru işaretleri var. Çok ciddi anlamda soru işaretleri var. Pek çok iddia ortaya atılıyor. Bu aşıların uzun vadede insanlara zarar vereceği iddia ediliyor. Bunların hepsi birer iddiadan ibaret. Bakalım hangi sonuçlarla karşılaşacağız? Almanya'da aşılama işlemleri ne zaman başlayacak diye tabii ki herkesten bu soruyu alıyoruz. Değerli izleyicilerimiz, Aralık ayının ikinci haftası itibariyle Almanya'da aşılama çalışmaları başlayacak.
60 aşılama noktası şu anda oluşturulmuş vaziyette. Sadece aşılama çalışmaları için oluşturulan bu noktalara 3 milyar eurolukta bir bütçe ayrıldı değerli izleyicilerimiz. Öncelikli olarak değerli izleyicilerimiz, kronik rahatsızlığı olan insanlar, sağlık çalışanları aşılama işlemine tabi tutulacak. Tabi biliyorsunuz bunlar gönüllülük esasına bağlı. İsteyenler aşı yaptırabilecek, istemeyenler aşı olmayacak. Almanya'da aşılamayla ilgili de herhangi bir ücret ödenmeyecek. Berlin'de değerli izleyicilerimiz yaklaşık 3 milyon 700 bin kişi yaşıyor. İlk etapta 900 bin kişinin aşılanması bekleniyor. Berlin'de kapatılan havalimanları da oluşturulan aşı merkezlerinden ikisi. Bu konuyla ilgili olarak da Berlin Sağlık Senatörü Sayın Dilek Kalaycı bir açıklama yaptı ve mümkün olan en erken tarihte biz aşılamaya başlayacağız dedi. Bununla ilgili olarak şunu da söylememizde fayda var değerli izleyicilerimiz. Almanya şu anda yapmış olduğu çalışmalarla diğer ülkelere göre aşı konusunda daha koordinasyonu iyi durumda, ciddi bütçeler ayırmış durumda. Bakalım, tabii asıl önemli olan nokta şu: aşılamaktan ziyade bu aşının sonuçları ne olacak? Bakınız, aşı iki dozda verilecek. İlk önce önümüzdeki günlerde, daha sonra da 6 ay sonra verilmesi bekleniyor bu aşılamanın. Ama bu aşının sonuçlarıyla ilgili olarak ne tür netice alacağız? Bunların hepsi çok büyük soru işareti. Bakın, geçtiğimiz günlerde bu aşıyı bulan Profesör Doktor Uğur Şahin ve eşi Özlem Türeci bir açıklama yaptı. Bugün yapılacak olan bir aşının önümüzdeki kışa, 2021'in kışına faydasının olacağını söyledi. Yani bugün biz aşı olduğumuzda koronavirüsten kurtulduk ya da korunduk anlamı taşımıyor. Diğer yılın kış ayına kadar beklemek zorundayız. O nedenle şu an normal hayatımızda takmış olduğumuz maske bile bulunduğu iddia edilen bu aşıdan daha etkili. Diğer bir deyişle insanın kendisini koruması gerekiyor. Yani aşı sihirli bir değnek değil. Bunu lütfen bilelim. Bildiğiniz üzere aşı çalışması ile ilgili olarak 4 tane ülkenin adı geçiyor. Birincisi Almanya, BioNTech firması, Profesör Doktor Uğur Şahin'in başında olduğu firma. Bir diğeri Rusya'da Sputnik denilen aşı, Çin'in aşısı var. Bir de İngiltere'de Oxford Üniversitesi'nin yürütmüş olduğu bir aşı çalışması var. Ama insanların tıpkı Almanya'daki BioNTech firmasının aşısına bel bağladığı gibi Oxford Üniversitesi'nin yürütmüş olduğu aşıya da ciddi anlamda bel bağlayanlar var. Ancak Oxford Üniversitesi'nden bir açıklama yapıldı. Aşı çalışmalarıyla ilgili çok büyük bir hata yaptıklarını itiraf ettiler. Değerli izleyicilerimiz, deneklere, yani aşı denenen insanlara yarım doz aşı verilmiş.
Bu da ister istemez değerli izleyicilerimiz aşıyla ilgili çalışmaların en başa dönmesi gerektiğinin habercisi olarak karşımıza çıkıyor. Bu konuyla ilgili olarak Oxford'dan yapılan açıklamada bizler bir uzmanımızın yapmış olduğu hata nedeniyle maalesef yeniden aşılamaya başlayacağız dedi. Tabi böyle bir durum karşısında yine zaman kaybı ortaya çıkıyor. Bakalım önümüzdeki günlerde bu aşı çalışmasıyla ilgili nasıl bir netice alınacak? Tabi bu işle ilgili normal şartlarda 2,5-3 yıldan önce aşı bulunmuyordu. Ama durumun aciliyeti ve insanoğlunun gelmiş olduğu bu durum nedeniyle pek çok aşı üreten merkezde çok hızlı bir şekilde çalışıyor. Aşıya onay verecek olan merciler de aciliyet nedeniyle durumu hızlandırıyor. İşte bu nedenden dolayı böyle bir hata yapılmış olabilir. Ama nihayetinde er ya da geç değerli izleyicilerimiz bunun aşının bulunacağına inanıyorum ben. Tabi zaman uzadıkça da hayatını kaybeden insanların sayısı artıyor. Hasta olan insanların, yoğun bakımdaki insanların sayısı artıyor. Bakın Almanya'da yaklaşık 33 bin yoğun bakım yatağı var. Bunlar içerisinde sadece bugün itibariyle 4 bin tanesi boş, geriye kalan kısmı ve içerisinde diğer hastalar da dahil olmak üzere dolmuş vaziyet. 29 bin yoğun bakım yatağı dolu ve bu şekilde devam ederse yoğun bakımlarda yer kalmayacak, hastaneler dolacak ve önümüzdeki günler insanlar için gerçekten çok daha zor olacak. Hep söylüyorum ama yine söylüyorum. İnsanın kendisini korumaktan başka bir çare şu anda mevcutta yok. Tek çare, tek ilaç bu. O takmış olduğumuz maske bile mevcuttaki aşıdan bana göre daha değerli.